Siyah köpek şeytandır hadisine dair iki yorum. Karar sizin.
Özellikle köpekler başta olmak üzere birçok hayvanlarla ilgili iftiralar görüyoruz. Özellikle köpek takıntısı var ve kara köpeklerle ilgili, yani siyah köpeklerin haşa peygamberimizin siyah köpeklerin öldürülmesini hükmettiği, emrettiği, bunun gerekçesi olarak da siyah köpeklerin şeytan olduğunu söylediği rivayette geçiyor. Şimdi dedim ya, biraz aslında akıl ve vicdan sahibi olmak lazım. Yani hiç hadisin şeyini falan düşünmeye gerek yok. Basit bir şey. Bir köpeğin siyah renkli olması kendi iradesiyle gerçekleşen bir şey değil. Yani Allah o köpeği siyah renkli yarattıysa siyah renkli yaratılması sebebiyle o köpeğin öldürülmesi ya da şeytan olması zaten aklın kabul edebileceği bir şey.
Gelin samimi olarak bu konuyu anlamak isteyenler için bakalım. Meseleyi cevaplamak için iki yol var. Birincisi bu rivayet peygambere iftiradır demek ve hem hadisi kullanım dışı kılmak hem de bu hadislerin geçtiği eserleri töhmet altında bırakmak. İkincisi ise ön yargılı davranmadan rivayeti anlamaya çalışmak. Eğer bu yolu seçtiysen cevap bekleyen şu soruları mutlaka yanıtlamak gerekir. Hazreti Peygamber döneminde köpekler her daim öldürüldü mü? Bunun cevabı elbette ve hiç şüphesiz hayır. Bir köpek susuzluktan ölmek üzereyken bir günahkar kadın onun susuzluğunu giderdiği için affedildi hadisine baktığımızda, köpekler bırakın öldürülmeyi, onlara bakmak affedilme sebebi olarak zikredilmiştir. Benzer bir hadiste bir adam yolda giderken çok susamıştı. Bir kuyu buldu ve içine inip su içti. Kuyudan çıktığında susuzluktan dili dışarı çıkmış bir köpek gördü. Bu köpek de benim gibi susamış dedi ve tekrar kuyuya inip ayakkabısını doldurarak köpeğe su verdi. Allah bu kişinin davranışından razı oldu ve onu bağışladı. Sahabiler, ey Allah'ın Resulü, hayvanlara yaptığımız iyiliklerden dolayı da bize sevap var mı diye sorduklarında Peygamber aleyhisselam şöyle buyurdu. Her canlı için yaptığınız iyilikte size sevap vardır. Bir başka hadiste de Peygamberimiz aleyhisselam şöyle buyurur. Bir köpek kabınızdan bir şey yediğinde onu 7 kez yıkayın ve birinde toprakla ovalayın. Bu hadislere bakıldığında çok net bir şekilde görülüyor ki köpekler yaratılışları gereği Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam tarafından öldürülmeleri emredilen bir canlı değil. Bu ve buna benzer başkaca rivayetlerden yine anlaşılıyor ki Allah Resulü köpekleri her dönemde öldürmeyi asla emretmemiştir. O halde Allah Resulü köpeklerin öldürülmesini neden emretmiştir? 1990'larda deli dana hastalığı sebebiyle büyükbaş hayvanlar, 2000'lerde kuş gribi sebebiyle tavuk, ördek ve diğer kanatlı hayvanlar, 2020 senesinde Covid salgını sebebiyle vizonlar devlet eliyle öldürülmek zorunda kalmıştır. Yani salgınlar bazen hayvanların öldürülmesini zorunlu kılabilmiştir. Eğer zahmet edip konuya dair kaleme alınmış çalışmalara baksaydın, Hazreti Peygamber'in köpekleri böylesi bir muhtemel salgın yüzünden öldürmek zorunda kaldığını görürdün.
Zira peygambere iftira atıyor dediğin kaynaklara iyi baksaydın, Hazreti Peygamber kuduz, yırtıcı köpekleri öldürmeyi emretti hadisini de mutlaka görecektin. Peki neden siyah köpek? Androctonus isimli siyah akreplerin diğer akreplerden, siyah kurtların diğerlerinden, siyah dul örümceğin diğer örümceklerden çok daha saldırgan olduğu gözlemler ve bilimsel tespitlerle ortaya konmuş. Yani bu hayvanlar siyah olduğu için tehlikeli değiller. Bu renkteki hayvanlar türün diğer örneklerinden daha tehlikeliler. Yani burada bir sebep-sonuç ilişkisi yok. Bir tespit söz konusu. Hazreti Peygamber de bunu bir sebep-sonuç ilişkisi içerisinde aktarmıyor. Bir tespiti ortaya koyuyor. Peki siyah köpekler neden şeytan? Şimdi şu cümleye birlikte bakalım. Gerçekten kendisinde şeytan tüyü olan bir arkadaşım bir şeytanlık yapıp bana şeytani bir fikir verdi. Ben de şeytana uyup o işi yaptım. Şeytan kulağına kurşun, korktuğum olmadı. Bana söyler misin? Burada kim şeytan? Kendi dilin için uygun gördüğün mecazı, kinayeyi ve diğer dilsel sanatları, o kelimeyi aldığın asıl dil olan Arapça için nasıl düşünemezsin? Arapçada her kötülük ve şerri ifade etmek için şeytan kelimesinin kullanıldığını nasıl bilmezsin? Bunun İslam'dan önce de böyle olduğunu nasıl tahmin edemezsin? Burada Hazreti Peygamber'in bir hayvanı şeytan ile aynı gördüğünü nasıl iddia edersin? Hazreti Peygamber sabah kalkınca burnunuzu temizleyin, zira şeytan genizde geceler buyururken gece boyu insanın boğazına girecek toprağı ya da küçük canlıları kasteder. Tırnaklarını kes, şeytan mutlaka uzayan tırnakların üzerine oturur buyururken tırnağın içine girebilecek pislikleri kasteder. Kardeşinle şakalaşma konusunda aşırıya gitme çünkü şeytan ikinizin arasına girer buyururken gereksiz şakanın dostların arasını açacağına işaret eder. Burada da siyah ve gözleri benekli köpek şeytandır ya da şeytana benziyor buyururken kuduz ya da saldırganlık oranının diğerlerinden daha fazla olduğunu belirtmektedir. Aslında aynı şeyi develerin ahırlarında namaz kılmayın çünkü deve şeytandır buyururken de yapar. Çünkü deve çok saldırgandır, onun ahırında namaz kılarken sana saldırıp zarar verebilir demek ister Allah Resulü. İşte bu yüzden koyun mübarektir, onun ağılında namaz kılabilirsiniz buyurur. Yani o uysaldır, size saldırma ihtimali yoktur. Tüm bunların neticesinde ilerleyen süreçte Hazreti Peygamber'in renk ayrımı gözetmeksizin köpeklerin öldürülmesi emrini kaldırdığını da biliyoruz. Yani köpeklerin öldürülmesi emrinin kuduz ya da buna benzer bir salgın sebebiyle, bir zaruret nedeniyle olduğu, bu zaruret ortadan kalktığında ise bu emrin de kalktığı bilinen bir durumdur. Meselenin aslı budur. Cin gibi zeki adamsın. Bence anlamış olmalısın.